I Joker. Wait, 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 wait. No, no, no. That's bad, that's bad. Concentration. Concent- no, no, no. Wait, wait, wait. Give me a chance. It's been four years. Stupid pandemic. Okay, here we go. Four years of doing nothing. <laughs> Here we go. Yes! Wait, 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 wait for it, wait for it. Everybody! Clapping your hands! Come on, people! From Stockholm! Oh, he traveled all the way from Stockholm to be with me today. No, wait, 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 wait. Hold the fire torches up like this. Yeah, yeah, and then jump forward like this. Wow! Wait, wait, wait! I have to introduce you first. Ladies and gentlemen, all the way from Stockholm, give it up for Harris! Could have been you. Okay, Andre. Everybody, here we go! Andre. Everybody, last time, count to three. Come on, people, a big round of applause! Ladies and gentlemen, I am going to eat the apple and uh, I'll stand on this one and to make everybody see. And then after I will put my hat out, and please come forward if you have money, put it in my hat. If you don't have money, I have Swish. And if you're doing any movies, please share it on my uh, Facebook, Joker Joe, okay? If you don't have money and you're making a video, the least you can do is share it on my Facebook. Maybe I can make some funny videos out of it. And uh, the last thing, if you have cash, fifty krona is really nice. one hundred is better, and two hundred is normal. I'm not joking, especially, especially on Swish. A lot of people give me hundred and two hundred, and I'm so happy about that. This is my only job. Thank you very much, everybody. Give me a rhythm. Clap in your hands. A rhythm. Yes. Come on, Stockholm, everybody. Yes. The whole world is clapping. Good. Here we go. Continue.
on üçüncü yüzyıldan kalma binalarla çevrili Stortorget meydanındayız. E, buranın korunabilmiş olmasının sebepleri var. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Savaşlarda, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda taraf olmayıp kuşatılmayan bir şehir olması sebebiyle eski binalar, eski yapılar, tarih korunmuş burada. Bir dönem bir restorasyon geçirmiş. O sırada bazı tarihi yapılar yıkılmış, yerine yenisi yapılmış olsa da deniyor ki hem günümüz yapılarını hem on üçüncü yüzyıldan bu yana gelen yapıları bir arada görmek de ayrı bir değer katmış.
Alfred Nobel, İsveç doğumlu, bin sekiz yüz otuz üç İsveç doğumlu bir kimyager. Aslında Alfred Nobel'in dünyada ki en popüler icadı dinamit. Evet. Zamanında İsveç'te eğitim görürken on yedi on sekiz yaşında ailesi Stalingrad'da, Rusya'da Kırım Savaşı'nda babasının silah fabrikasında silah yapımıyla ilgilenmesinden dolayı kendisi bu işlere merak sarıyor. Kimya eğitimini İsveç'te alıyor ve daha sonra ailesinin yanına Rusya'ya dönmüyor. İsveç'te devam ediyor. İsveç'te Stockholm'de çalıştığı laboratuvarın havaya uçmasıyla, kazayla bir küçük kız kardeşini ve üç insanın daha e, hayatını kaybetmesinden dolayı İsveç'in dışında laboratuvar açmasına izin veriliyor ancak. Ve orada da bir kaza geçiriliyor. Orada da bir yıkım oluyor. Yani Alfred Nobel'in hayatı aslında nitrogliserin üzerine barutun sıkıştırılması, hatta nitrogliserinin de sıkışıp patlamasını e, bulan ve tespit eden kimyager olması üzerine hep silahlarda yoğunlaşıyor.
Kendisi bu konudan o dönemlerde memnun mu değil mi belli değil. Ama bin sekiz yüz doksan altıda İtalya'da öldüğünde gazeteler ölüm taciri öldü diye manşet atıyorlar. Evet, hayatı boyunca kimya alanındaki çalışmalarını barut, nitrogliserin ve patlamalar, patlayıcılar üzerine yaptığı için Alfred Nobel'in e, bundan oldukça pişman olduğu vasiyeti açılınca belli oluyor efendim. Vasiyeti açıldığında Nobel kendisi de edebiyatla ve şiirle ilgili olmasından dolayı fizik, kimya, edebiyat, araştırmalar alanında bir vakıf kurulmasını ve sahip olduğu otuz üç milyon kronun bu vakfa aktarılıp nesiller boyu bir ödül verilmesini istediği bu vasiyette avukatlar tarafından tespit ediliyor. İşte Nobel ödülü de İsveçli Alfred Nobel'in öldüğü on Aralık tarihinde her sene bin dokuz yüz altmışların sonundan itibaren veriliyor. Gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi.